Kürşad Zorlu, Büyük Ortadoğu Projesiyle anılan Condoleezza Rice'ın gözden kaçan Afganistan sözleri. Condoleezza Rice, Amerika'nın iki bin beş iki bin dokuz yılları arasında Dışişleri Bakanıydı. Hemen öncesinde de Afganistan'a müdahale kararı alan Başkan Bush'un ulusal güvenlik danışmanıydı. Orta Doğu'daki yirmi iki ülkenin sınırlarının değişeceği iddiasının sahibiydi. Gerçi sonradan doğrudan böyle bir ifadesi olmadığı anlaşılsa da, Büyük Ortadoğu Projesi söz konusu olduğunda ismi en önde geçenlerden. Rice atıfla verilen yirmi iki ülke değişim yaşanacağı ifadesi ki burada sınırlardan söz etmemekte, Washington Post'ta yedi Ağustos iki bin üç tarihinde yayımlanan Orta Doğu'yu dönüştürmek makalesinde geçmektedir. Rice, on yedi Ağustos tarihli The Washington Post'ta bir görüş yazısı kaleme alarak Afganistan'daki son duruma ilişkin görüşlerini açıkladı. Şu an Amerika'nın kendi içerisinde sorguladığı ve gelecekte belki daha fazla yüzleşeceği soru ve ifadeleri gördüğümde kayda değer buldum. Bu tespitlerden bazı bölümleri paylaşmak istiyorum. Bu şekilde olmak zorunda değildi. Kabil havaalanındaki Afganların görüntüleri çok üzücü. Bu görüntünün on bir Eylül'ün yirminci yıl dönümünden hemen önce meydana geldiğine inanmak ve kabul etmek daha zor. Afganistan'da geçen yıllar boyunca yetki sahibi olarak her birimiz hatalar yaptık. Nerede başarısız olduğumuzu ve neyi başardığımızı değerlendirmemizin zamanı gelecek. Ancak Kabil'in düşüşünün ardından haksız bir değerlendirme öne çıkıyor. Afganları suçlamak. Afgan güvenlik güçleri, Afgan hükümeti, Afgan halkı başarısız oldu. Başkan Biden'ın konuşmasına göre sanki Afganlar Taliban'ı seçmiş gibi. Hayır, onlar Taliban'ı seçmediler. El-Kaide'ye karşı bizimle birlikte savaştılar ve öldüler. Afganlar bizim hava gücümüz ve desteğimiz olmadan ülkeyi savunamazlardı. Hayır, onlar Taliban'ı seçmediler. Kızların okula gidebileceği, kadınların meslek edinebileceği ve insan haklarına saygı duyulacağı modern bir toplum yaratma şansını yakalamışlardı. Yolculuğu tamamlamak için yirmi yıl yeterli değildi. Biz ve onların da daha fazla zamana ihtiyacı vardı. Bunu daha önce de anlamıştık. En uzun savaşımız Afganistan değil, Kore. Bu savaşta zaferle bitmedi, bir açmazla sonuçlandı. Güney Kore on yıldır demokrasiye ulaşamadı. Afganlar için biraz daha zamanda muharip birlikler zorunlu değildi. Sadece eğitim, hava desteği ve istihbarat gibi temel bir Amerikan varlığı yeterliydi. Bagram hava üssünde daha fazla kalabilirdik. Savaşın tam ortasında çekildik. Şimdi acele kararımızın sonuçlarıyla yaşamak zorundayız. Taliban yönetimi konusunda bölgesel müttefiklerimizi ve uluslararası toplumu harekete geçirmek için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız.
Rice'ın bu görüşleri Amerika'nın zamansız ve yanlış bir yöntemle aldığı çekilme kararının Afganistan'ı ve Afgan halkını nasıl bir çıkmaza götürdüğünü göstermesi bakımından ciddi bir itiraf niteliğindedir. Kürşad Zorlu, Habertürk. Murat Bardakçı, Taliban ve Kokona telaffuzu. İstanbul'da bir zamanlar azınlıklara, özellikle de azınlıktan olan hanımlara mahsus bir telaffuz vardı. Buna Kokona Türkçesi denirdi ve sarf edilen daha ilk birkaç kelime o hanımın ekalliyetten olduğunu gösterirdi. Böyle telaffuzun en belirgin özelliği uzun söylenmesi gereken sesli harflerin mutlaka kısa kesilmesi, şimdiki zaman çekimlerindeki yor ekinin o haline getirilmesi, yani gidiyorumun gidiyorum olması ve soru eki kullanmak yerine son hecenin yukarı çekilmesiydi. Mesela geliyor musun, geldin mi yahut gelecek misin yerine geliyorsun, geldin, geleceksin derlerdi. Hani meşhur fıkradır. Adam tramvayda süslü püslü ve yaşı geçkince hanımın kazara ayağına basmış, kadın hemen bir heyvan savurmuş, hatunun telaffuzunu işiten muhatap hafifçe tebessüm edince kadın hiddetlenip, heyvan doğrum da kanarya sanıyorsun, eşşoğlu eşek diye haykırmış ya, işte onun gibi. Dil kurumundaki üstadların sesli harflerin uzun ve yeri geldiğinde de ince telaffuzuna yarayan şapka işaretlerini bundan seneler önce kaldırıp imlayı perişan etmelerinden bu yana, Türkçenin iki yakası bir türlü bir araya gelemedi. Yazıldığı gibi okunan dilde imlanın uğradığı bu tecavüz sanki yetmezmiş gibi, ortalığı bir de cehaletten kaynaklanan telaffuz fukaralığı sarınca, Kokona Türkçesi de seneler sonra hortlayıp etrafa saçılıverdi. Bu garabetin son örneği, Taliban sözünü telaffuz biçimimiz, yani uzun okunması gereken a'ları kısa keserek Taliban yapmamız ve Kokona Türkçesine bile rahmet okutmamız. Taliban ibaresi, Arapçada öğrenci manasına gelen talip kelimesinin sonuna Farsçada canlılar için çoğul eki olan a'nın ilavesi ile meydana gelmiştir ve talebeler öğrenciler demektir. Bildiğimiz talebe sözü aslında talibin çoğuludur ama Türkçe'de hem tekil hem de çoğul manada kullanılmış. Talibin bir başka çoğulu olan tullab bizde kabul görmemiştir. Taliban'daki her iki a'nın uzun telaffuz edilmesi gerektiği için kelimenin Taliban diye yazılması lazımdır ama bizde artık nerede o itina ve hassasiyet?
Afganistan'ı bunlar mı öğretecek? Dış haberciliğimizin berbat bir adeti vardır. Batı'nın şahıs ve mekan adlarını doğru söyleyip doğru yazarız ama Orta Doğu ve İslam dünyasındaki isimlerin bizde de kullanılıp kullanılmadığını düşünme zahmetine girmez, o isimler Batı haber ajanslarında ve yabancı T V kanallarında nasıl kullanılıyorsa aynen alıveririz. iki bin on birdeki on bir Eylül saldırılarının ardından hem yabancı hem yerli basında dolama, yalama, kosana, şamama misali bir Osama rüzgarı, Osama Ben Laden fırtınası esmişti. Osama'nın bizde az da olsa kullanılan Usame yahut Üsame, Ben Laden'in de Bin Laden olduğu düşünmemiş. İsmi Batı basını nasıl kullandıysa öylece ithal edivermiştik. Osama değil Üsame diye aylarca yazdım. İsim zamanla doğrusunu buldu ama birkaç entel mi entel yazarımız ekranlarda hala Osama yahut Usama demeye devam ediyor. Ve böylelikle Batı ile ne kadar iç içe olduklarını ispat buyuruyorlar. Dış haberciliğimizin aynı vurdum duymazlığı bugün de berdevam. Gazetelerimizde son birkaç gün içerisinde çıkan Afganistan haberlerinde geçen isimlere bakın. Taliban'ın sözcüsü Süheyl Şahin'i, Suhayl Sıhahen, Nazire Kerimi'yi, Nazire Karimi, Afganlı maliyeci Ecmel Ahmedi'yi, Ajmal Ahmadi, sabık başkan yardımcısı Emrullah Salih'i de Amrullah Saleh yapıyorlar. Ama asıl mesele Afganistan'dan bahsedilirken en fazla kullanılan sözü, yani Taliban kelimesini de Batı basından onların söyledikleri şekilde almamız ve kokona telaffuzuyla Taliban yapıvermemiz. Kelimeyi bilip doğru dürüst telaffuz edebilen sadece birkaç kişi var ve T V'lerde arzı endam edip Afganistan konusunda ahkam kesen gazetecilerin, köşe yazarlarının, akademisyenlerin, diplomatların, her şeyin ve her konunun üstadı olan allamelerin, kerameti kendinden menkul efendi hazretlerinin, bilenlerin ve bilmeyenlerin neredeyse tamamı her iki ağası da güdükleştirilmiş bir Taliban'dır, tutturmuş gidiyorlar. elli küsür sene sonra hortlayan ve lisana saygı duyanların kulaklarını tırmalamaktan da beter hale getiren bu kırık dökük Türkçenin yeri Türk televizyonları değil. Allıklı, pudralı, boyalı, takıp takıştırıp oturan yaşı geçkin rüküş kokonaların dedikodu meclisleridir. Hakkında ahkam kestikleri memlekete hakim olan örgütün ismini bile düzgün telaffuzdan aciz üstadların söylediklerine şimdi gelin de itimat edin. Murat Bardakçı, Habertürk.
Mehmet Barlas. yirmi sekiz Şubat'ın farkına varmayanlar cezaevinde uyanıyor. Bu coğrafyada zamanı ve mekanı yanlış değerlendirirseniz başınıza gelmedik iş kalmaz. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedinin muzaffer komutanları ve sivil işbirlikçileri hatalarının bedelini ödüyorlar. O dönemde gazetecileri Genelkurmay salonunda toplayıp sözde aydınlatanların rütbeleri sökülüyor, hapse atılıyorlar. O salonu dolduran yirmi sekiz Şubatçı gazetecilerde ise tek bir değişiklik görülmüyor. Dilerim herkes aklını başına alır ve bugünün hesabı da kırk yıl sonra sorulmaz. Gelelim Türkiye'yi ve dünyayı on sekiz aydır meşgul eden aşı tartışmalarına. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ya aşı olun ya da P C R testi yaptırın demesi yine çok tartışıldı. Covid on dokuz salgını bütün dünyaya olduğu gibi bizim yöneticilerimizi de hazırlıksız yakaladı. Çin'in Wuhan kentindeki bir Amerikan laboratuvarından dünyaya salınan virüs, bütün yönetimleri ve bu arada insanlığı esir etti. Bu virüse ek olarak üretilen ve milyarlarca dolarlık servet transferine sebep olan aşılar, sanki birer ideolojik odakmış gibi algılandı. Benim beklentim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olayın derinliğine inmesi ve yaşanan büyük değişimin boyutlarını aşılardan soyutlayarak görebilmesi. Umudum var, hala geç kalmış değiliz. Bazı çevreler de boş durmuyor. Öyle bir algı yaratıyorlar ki sanki sağlığı yönetenler ülkeyi de yönetiyor. Bu algıya neden olacak açıklamalardan da kaçınmak gerekir. Büyük değişimin ipuçları. Dilerim herkes yaşanan büyük değişimin ipuçlarını aşılarda ve testlerde aramaz. Bugün bütün dünya Amerika'nın yeni başkanı Biden'ın Afganistan'da yarattığı kaosa kilitlendi. Oysa dünyada yer alan her alandaki büyük değişimin sadece küçük bir parçası Afganistan. İşin en ilginç tarafı, bu gerçeğin farkında olan ülkelerin başında Cumhurbaşkanı Erdoğan yönetimindeki Türkiye geliyor. Mehmet Barlas, Sabah.